Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sister Location oyununa geleceğiz. Nasıl mı? Hemen özet geçiyoruz. Özet. En son Golden Freddy yani Altın Freddy Event olmuştu. Olmuştu. Baby Elizabeth olmuştu. Bu olaydan da sonra Michael Elizabeth yani kız kardeşinin yanına gitmişti robotun. Bu, bu olaylardan sonra anne Afton kendisini aşağıya atıyor ve bir şekilde balonlar oluyor. Bu olaylar böyle gelişiyor. Balonlar yani annesiyle kız kardeşinin olduğu mekana gelen Michael kalıyordu bu bölümde. Şimdi yeni bölüme geçebiliriz. Yeni bölümde restoranda beş gece geçiren Michael en son gecede Enat'tan ve diğer androidler parçalanmış parçalarını Enat'ta birleştiriyor. Enat, Enat öyle oluşuyor ve Michael'ı bayıltıyor ve içine kalıntı koyuyorlar. O kalıntıdan sonra Michael ölümsüz duruma geldi. Onu hatırlayalım. Bir dahaki bölümlerde lazım olur. Sonra Puppet yani ni kasetteki adamın kızı Henry Emily'nin kızı beş ruhu serbest bırakıyor ve robotlardan Evan'da dahil Golden Freddy yani. Bu robotlar hangileri derseniz Foxy, Freddy, Chica, Bonnie, Golden Freddy. Foxy, Bonnie, Chica'yı yapmıştım. Bir dahaki videoda FNAF hikayesi dört mü gelsin? Bir karakteri yirmiye mi yükselt, yirmi rütbe yükselteyim mi gelsin? Yoksa Freddy'nin anlatımını mı gelsin? Lütfen yorumlara yazınız arkadaşlar. Ben az çocuk olduğum için YouTube kapatıyor. Onda sıkıntı olmaz inşallah. Evet. Şimdi devam ediyoruz hikayeye. Beş ruhu bırakan Puppet restoranda Sonra Michael birinci restoran değil, ikinci restoranta da gideceği. Önce ikinci restoranta gidiyor. İkinci restoranda takma adla çalışıyor ve orada da beş gece geçiriyor. Yedinci gece ku o robotlarla oynadığımız için işten atılıyoruz. Sonra diğer restoranta gidiyor. Beş ruh serbest bırakılan. O restoranda beş ruhun ruhu robotlara koymuşlardı. Ve eskimiştiler. Yeni robot halleri, intikamcı ruhlar oluyor. Ama diğerine geçmeden önce size ikisini anlatmak istiyorum. Gölge Freddy, Gölge Bonnie. Bu ikisi aracılığını, ikisinin tam net olduğunu, kim olduğunu bilmiyoruz. Ama zor iki rakip olacak. Neyse anlatmaz. Size anlatmayayım. Gölge Bonnie, Gölge Freddy videosu da gelebilir arkadaşlar. İkinci FNAF'a geçersek. Ama bu serbest olunca bizi işten atıyorlar. İşten atınca biz yeni restoranta gidiyoruz. Tamam. Bu Michael restoranları gezilmeseydi bu kadar hikaye olmazdı. Neyse devam ediyoruz. O restoranda man gerçek ruhlarla savaşıyor ve intikamcı ruhlar. Orada da yedinci günü geçirdiğimiz için kovuluyoruz. Yine robotlarla uğraştığımız için. Sonra ki de korku müzesi açılıyor. Michael korku müzesi yani FNAF üçe gidiyor. Dın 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 dın. Ve bölüm burada sona erdi. Hoşça kalın.